Cihan Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Tefekkeru fil halqi, bir rivayette fi halqillahi, Allah'ın yaratmasını, Allah'ın yaratıklarını, yaratıklarını ve onları yaratmasını, evet, düşünün, tefekkür edin. Tefekkeru, tefekkür edin. Ne demek tefekkür? Yani düşünün, fikredin. Ama ve la tefekkeru fil haliki, yaratıcının kendisini düşünmeyin. Yani Allah'ı, Allah'ın kendisini düşünmeyin. Zatını Allahu Teala'nın düşünmeyin. Niye? Fe innehum la takdurune kadrahu. Bunu siz kaldıramazsınız. Bunu anlayamazsınız. <clears throat> İdraki meali bu akla gerekmez diyor şair. Yani Allahu Teala'nın zatını düşünmek bu akla uygun değil. Zira bu terazi bu sikleti çekmez diyor. Bu terazi, yani bu bizim akıl terazimiz, dünyadaki en akıllı insan olsun isterse bu sikleti çekmez. Siklet ağırlık demek. Yani Allah'ın zatını düşünme ağırlığını çekmez diyor. Bir nevi bir kantar düşünün, elli kiloluk, sen ona iki yüz elli kilo yük koyup tartmaya çalışıyorsun. Bu mümkün değil. <coughs> Allahu Teala'nın sıfatlarını, ki onlardan birisi de yaratma sıfatı. İşte onu, hatta yaratıklarını, Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerimeler var. Mesela efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat. Deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmış? Şimdi önce deveden başmaları, başlaması Allah-u Teala'nın tabi Arapların en fazla kullandığı, hatta çöl gemisidir arkadaşlar. Deveye çöl gemisi denilmiş. O şartlara uygun Allah-u Teala onu öyle yaratmış ki, hatta bu ayetin izahında, tefsirlerde çok enteresan şeyler anlatılıyor. Arkadaşlar, deve uzun müddet açlık ve susuzluğa dayanan bir hayvan. Düşünün, yani çölde gidiyorsun, uzun yollar alıyorsun. E, ot yok, su yok. Başka hayvandan gitmek mümkün değil yani oraya adeta. Allah-u Teala ona göre, oraya göre o hayvanı yaratmış yani. Kum fırtınaları oluyor. Diyor ki o hayvan şu normal bildiğimiz kirpiğin altında bir de ayrıca şeffaf bir kirpiği varmış onun. Şey, kirpik diyorum, şimdi üst. Göz kapağı var. Şeffaf ama.
Yani onu çekiyor, şöyle gözlerini hafif sıkıyor, o kirpikler kumların, iri kumları engelliyor. O şeffaf olan da daha ince kumlar gelse bile gözüne zarar vermeyi engelliyor. Şöyle hafif gözünü hafif yumarak ama o ince olan zar gibi olan göz kapağını çekerek gözünü koruyor ve aynı zamanda ileri görüyor. Öyle bir özelliği var. Evet, zaten hörgücünde yedek biriktirebiliyor. Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat. Bakmıyorlar mı ki bu deve nasıl yaratılmış? Tabii bu işin bir yönü. Diğer yönü, her bir hücrenin kendisi bir alem arkadaşlar. Her bir hücre, canlı varlığın en küçük parçasına ne diyoruz? Hücre diyoruz. Cansız olanların en küçük parçasına da atom diyoruz. Yani şu hareket halinde ama biz göremiyoruz. Atomlardan meydana geliyor bütün maddeler, canlı olmayan maddelerden bahsediyorum. O atomların çekirdeği var, efendim nötronu var, protonu var, efendim hareket halindeler. Aynen Kabe'nin etrafında insanların döndüğü gibi çekirdeğin etrafında dönüyor onlar. Ama bizim bunu bu şekilde görme imkanımız yok arkadaş, göremiyoruz. Hareket halinde. <coughs> Şimdi her bir hücre dedik. Şimdi bir canlıyı sadece alsam baksam, bir canlıyı arkadaşlar, bir sinek bile, yani görme mekanizması ayrı, yiyip içme yani sindirme mekanizması ayrı, yiyor, içiyor, efendim midesinden geçiyor, çıkacak yerden çıkıyor. Yani elinle tuttuğun zaman böyle ezeceğin ufak bir varlık, zor göreceğin varlıkta bile ne mekanizmalar var arkadaşlar. O ayakları, o kanatları saatlerce havada uçabiliyor, o kanatlar nasıl yorulmuyor yani? Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat ve iles semai keyfe rufi'at. Bu göğe bakmıyorlar mı? Nasıl yükseltilmiş? Hiç direk yok, bir şey yok. Bir gök var. Bu nasıl bir şeydir? Güneşten gelen zararlı enerjileri kessin diye Allahu Teala değişik tabakalar koymuş arkadaşlar gökyüzüne. Şimdi ne diyor? İşte uzan, ozon tabakası delindi. Fazla kas saldık. İnsan diyor kendi yapıyor zaten kendisine. Allahu Teala ve vada'al mizan, öyle bir ölçü koymuş. Öyle bir mizan koymuş. Öyle bir denge koymuş Allah Celle Celaluhu bu kainata, bu nizama. Ama insanlar belki maddi menfaatler için, belki nefsi, şehvani menfaatleri için efendim ve geçici olan menfaatler için ve dünyevi olan menfaatler için bu dengeyi bozuyor. Ondan sonra eyvah şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz? Evet diyor.
Ve ilel ardı keyfe sudihat. İnsanlar şu yere bakmıyor mu? Allah-u Teala nasıl yeri döşemiş? Hem de öyle döşemiş. Bazı yerler dümdüz tarıma arazi efendim uygun. Bazı yerler ağaçlık, bazı yerler dere, tepe. Her taraf dümdüz olsaydı yeryüzünün üçte, dörtte üçü suyla kaplı. Dolayısıyla ne olurdu? Her yer dümdüz olsa her taraf su olurdu. Her taraf su olurdu. Ne yaşamak mümkün, ne tarım mümkün yani. Ya buna varıncaya kadar arkadaşlar şu anda güneşle dünyanın arasındaki mesafe deniyor. Çok az bir şey yakın olsa dünya yanardı. Çok az bir şey uzak olsa dünya donardı. Ne nizamlar, ne intizamlar var arkadaşlar. Yani hiç uzağa gitmeye gerek yok. Kendimize yani bak şimdi. En basit misal bunlar aynı zamanda Allah-u Teala'nın varlığının, birliğinin, kudretinin delilleri olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla Allah'a delillerle inanmak esastır. Delilsiz inanmak evet insanı imansızlıktan kurtarır ama diyor vebalden kurtarmaz. Bak. Şimdi ne yapıyorsun? Yiyorsun, içiyorsun. Yediğimiz, içtiğimiz şeyleri biz mi gönderiyoruz o gıdaları, o vitaminleri ki git sen parmağımın ucunda tırnak ol diye. Biz mi gönderiyoruz? Yok. O yediğimiz, içtiğimiz şeylerden bir kısmı geliyor, başımıza saçımızı meydana getiriyor. Bir kısmı kirpiğimizi meydana getiriyor. Bir kısmı derimizi meydana getiriyor. Bir kısmı kanımızı oluşturuyor. Bunları ayrı ayrı biz mi gönderiyoruz? Yani yanlışlıkla parmağımızın ucunda tırnak olacak olan o vitaminler, o maddeler gelip de yanlışlıkla gözümüzde çıkmıyor ya. Ne yaparsın o zaman? Bir kısmı geliyor, dişimizi oluşturuyor. O kadar o sert şeyleri yiyoruz, içiyoruz, ondan parçalıyoruz arkadaşlar. Hem de bakın insan böyle öyle bir simetrik ki bu tarafı bu tarafı şuradan aşağı kestiğin zaman eşit bir şekilde aynı taraf, iki tarafta. Her parmağımızda beşer, elimizde beşer tane parmak var. Biz mi bunları gönderiyoruz? Biz mi bunları yapıyoruz arkadaşlar? İşte Allah'ın Celle Celaluhu <coughs> bu yaratıklarını ve bu yaratışını düşünün, düşünün diyor. Evet, buna tefekkür diyoruz arkadaşlar. Bir başka ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin göğün yaratılışını düşünürler onlar.
Tefekkür, mütefekkir aynı kökten geliyor. Mütefekkir düşünen demek. Esas insan bunları düşünmeli. Esas düşünülecek şey bu. Ve esas araştırılıp inanılacak, bulunacak en büyük şey Allah Celle Celaluhu'dur. Onun varlığı, onun birliğidir. Bundan daha büyük bir şey var mı? İnsanı düşünceye sevk edecek ve sevap olacak bir hadiste bir anlık tefekkür bir sene ibadetten, bak bir sene tabi tefekkürsüz, şuursuz ibadetten daha hayırlıdır deniyor. Bakın bu tefekkür dediğimiz şey bu kadar önemli bir şey. Evet, ancak dedik Allah'ın zatını, Allah'ın işitmesi var mıdır? Elbette vardır. İnnehu semi'un alim. Allahu Teala işitir. El basir. Basar sıfatı var. Allah görücüdür. Peki Allahu Teala görüyor, Allahu Teala işitiyor. Bizim gibi kulağı mı var acaba? Demeyeceksin. Çünkü bir kere bizim gibi dedim mi, bizim gibi dedim mi o zaman müşebbihe, mücessimiye, yani Allah'ı bir cisme, bir e, eşyaya, yarattığı bir şeye benzetme tehlikesine insan düşmüş olur. Dolayısıyla tabi bu çok uzun bir konu. Allahu Teala Allah'ın eli onların elinin üzerindedir Fetih Suresinde beyatta anlatılırken. Allah'ın eli, Allahu Teala'nın eli, Allahu Teala'nın eli var mı yok mu? Allahu Teala bir kere bizim gibi, gibi diyorum bak, eli olmaktan münezzehtir, bize benzemez. Allahu Teala'nın eli acaba buradan bir el mi kastedilmiştir yoksa Allahu Teala'nın kudreti mi kastedilmiştir? Bunu biz bilemeyiz diyor. Dolayısıyla Selef-i Salihin dediğimiz sahabe ve tabi'in bu hususta biz hiçbir şey söyleyemeyiz. Neyin kastedildiğini bilemeyiz. Ancak birileri bunu istismar edip ya el deyince el anlaşılır işte. Allah'ın eli var diye mücessime, müşebbihe ortaya çıkınca bu sefer ehli sünnet, daha sonraki ehli sünnet Eş'ari ve Maturidi bunu tevil etmiş, yorumlamış. Allah'ın elinden maksat Allah'ın kudretidir. Mesela ne diyoruz? Ya o adam her şeyi eline almış diyoruz. Veya adam buraya el koydu diyoruz mesela bir hakimiyetin alınca adam buraya el koydu. Yani Arap dilinde, hatta bütün dillerde benzeri şeyler var. Diline uygun yorum yapmışlar. Allah'ın elinden maksat Allahu Teala'nın kudretidir.
Demişler. Dolayısıyla bu hususta sahabenin, daha sonraki ehl-i sünnetin farklı birbirini reddetmemek şartıyla tabi Selef-i Salih'in de görüşüne saygımız var ama bunun böyle tevili de mümkün demiş İmam Eş'ari ve İmam Maturidi. Böyle tevil etmişler. Neye karşı ve niçin? Birileri tutup da el deyince bu bildiğimiz Allah insan eli gibi eldir yani. Sözüne meydan vermemek için, bu anlayışa meydan vermemek için bu şekilde tevil etmişler. Evet, dolayısıyla Allahu Teala'nın zatını düşünmekten Peygamberimiz bizi yasaklıyor değerli kardeşlerim. Ama Allahu Teala'nın sıfatlarını, Allahu Teala'nın yaratıklarını, Allahu Teala'nın yaratmasını, <coughs> ondaki gücünü, kuvvetini, vahdaniyetini efendim e, düşünmeye teşvik ediyor. Hatta Allahu Teala'nın nimetlerini, hatta cenneti, hatta cehennemi düşünmeyi e, teşvik ediyor Peygamberimiz ki bu, biz buna ne diyoruz? Tefekkür diyoruz arkadaşlar. Evet, Yüce Rabbimiz anlattıklarımızı anlamayı ve gereğince amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Günahlarımızı affetsin, kusurlarımızı bağışlasın.